Doğasını seyre daldığınızda yeşilin her tonunu burada görebilir, büyüsüne hemen kapılabilirsiniz. Eşsiz Karadeniz'de tabiatın görsel şölenine her an aşık olabilirsiniz. Pek çok bitki vardır ki yalnız bu bölgede yetişir. Karadeniz'in batısı ayrı, doğusu ayrı verim getirir. Karadeniz'in eğimli toprağında çalı gibi uzanan ağaçlar büyür. Ağacın dallarında küçük sandıklar saklıdır. Ufak tefek olduklarına bakmayın. Sandıkların her biri hazine doludur. Onun paha biçilmez değeri Karadeniz'in bereketinde gizlidir. Fındık. Kendi küçük olsa da lezzeti başlı başına doyumsuz. Tatlıların vazgeçilmezi. Bisküvi, şekerleme, pasta, dondurma, kurabiye. Fındık hemen hemen her tatlının içinde. Güllaçtan aşureye, geleneksel tatlıların en leziz tamamlayıcısı. Lokum ve tabii ki çikolatanın da olmazsa olmazı. Enerji veren, cildi gençleştiren, yaşam iksiri ve sağlık kaynağı. Bitkisel yağlar içinde zeytinyağına en yakın yağ fındık yağıdır. Çeşitlerine göre %50 ila 70 oranında yağ içeren fındıktan son yıllarda yağ üretilmekte ve sofralarımızda kullanılmaktadır. Karadeniz, fındığın cenneti. Fındık, denize yakınlığı, yağışlı havası ve eğimli toprağıyla Doğu Karadeniz'i seviyor. Karadeniz'de doğrudan ya da dolaylı olarak milyonlarca insan geçimini fındıktan sağlıyor. Fındık dalları yeşillendiğinde herkes bir olup fındığın bereketini toplamaya koyuluyor.
Evet, eve et lazım. Evet lazım. Evet. Bahçe burasıymış. Hemen bahçeye gidiyoruz. Hangi tarafa gidiyoruz? Şöyle. Buraya, buraya. Abi üst tarafa mı? Evet. Evet, şöyle. Devam edin.
Evet, ben abi toplayayım. Gel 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 abi.
Toplayalım.
Fındık Anadolu'da çok uzun zamandır yapılır. Dünyada en fazla üretimi yapılan yer Türkiye'dedir. Öncelikle Doğu Karadeniz bölgesinde Giresun, Ordu, Trabzon yöresinde çok yoğunlukla yapılır. Esas ekolojisi oradadır. Ancak ülkemizde daha sonraları Batı Karadeniz bölgesine de yayılmıştır. Hem toprak özelliği itibariyle hem de ekoloji, iklim itibariyle Karadeniz en uygun yerdir fındık için. Bu nedenle Türkiye üretimi dünya üretiminin %75'ini karşılar. Fındık Türkiye'de ocak usulü yetiştirilir. Çünkü Türkiye'de yetişen fındık çok gövdelidir. Dip sürgünü çok verir. Gerçi İtalya, İspanya, Fransa gibi ülkelerde tek gövdeli olarak yetiştirilir. Ancak ülkemizdeki yetiştiricilik daha çok çok gövdelidir. Çalı formunda bir ağaçtır. Bunun dikimi, dip sürgünleri sökülerek kış aylarında dikimi yapılır. 3. 4. yıldan itibaren meyve elde edilmeye başlanır. Dip sürgünleri temizliği de her zaman yapılır, her sene. Çünkü eğer yapılmazsa mevcut olan 4-5 ana gövde dışında yeni gövdeler de oluşur. Dolayısıyla sıkışıklık yaratır. Her sene o dip sürgünlerin alınması, temizlenmesi gerekir. Bu temizlenen dip sürgünleri üretimde de kullanılır.
Türkiye'de toplam 600 bin hektarlık arazide yaklaşık 400 bin insan fındık üretimiyle uğraşıyor. Toprağın özelliği ve verimliliği tarımsal faaliyetler üzerinde etkili olan ana faktörler. Türkiye'deki tarım alanlarının önemli bir kısmında eğim fazla ve toprak tabakası ince. Bu yüzden yaşanan toprak kaybı tarımsal faaliyetler üzerinde ciddi bir tehdit. Fındık dikimi sayesinde Karadeniz'de erozyon tehdidinin de önüne geçilmiş durumda. Boyları 3 ila 5 metre arasında değişen fındık ağaçlarıyla dekardan yılda 200 kilograma kadar fındık alınabiliyor.
Fındığın Batı Karadeniz bölgesinde de çok yetiştirilmesi bazı yıllarda üretimin çok artması, fiyatının düşmesine neden olmaktadır. Bu nedenle başka ürünler yetişebiliyorsa o bölgede başka alternatif ürünlerin de yetiştirilmesi gerekmektedir. Fındığın değerlendirilmesi yönünden birçok değerlendirme yöntemleri, yolları vardır. Bunlardan işte çerez olarak en fazla, çikolata sanayinde, ezme olarak birçok şekilde piyasada görüyoruz. Ülkemizde de son zamanlarda farklı şekilde değerlendirmeler yapılabilmektedir. Bunun sanayisi de fabrikaları da, tesisleri de ülkemizde yaygınlaşmaya başlamıştır.
Birbirinden farklı ürünlerde oldukça geniş bir kullanım alanına sahip olan fındık, Karadeniz mutfağına lezzet katıyor. Çerezlik olarak tüketilmesinin yanı sıra yemeklerde de yaygın olarak kullanılıyor. Fındıklı patlıcan yemeği işte bu özel lezzetlerden yalnızca biri. Şerit halinde soyulup doğranan patlıcanlar önce tencereye alınıyor. Üzerine ilave edilen fındık yağı ve domatesle birlikte pişiriliyor. Fındık aynı zamanda bir yağ bitkisi. Fındık yağı hem lezzet hem şifa kaynağı. Herkesin bildiği bu patlıcan yemeğinin farklı yanı özel fındık sosunda saklı. Maydanoz ve sarımsakla birlikte karıştırılan fındık patlıcanların üzerine dökülüyor. Tuz ve kırmızı biber eklenerek bir taşım daha pişirilirken ortaya bu muhteşem lezzet çıkıyor.
Fındığın sağlık açısından pek çok faydası var. Her şeyden önce fındık, vücudun güç ve enerji kaynağı. Beden ve zihin yorgunluğunu gidermekte birebir.
Fındık Karadeniz bölgesinde Ağustos'un 10'undan itibaren olgunlaşmaya başlar. Bu çeşitlere göre bazıları erkencidir. Örneğin yuvarlak badem fındığı gibi. Ama diğerleri Ağustos'un 10'undan itibaren hasat edilir. Hasat edildikten sonra bunların zurflarını ayırmak için patoz gibi aletler vardır. Onlarla zurflarından ayrılır. Daha sonra kurutulur. Kurutma işlemi Karadeniz çok yağışlı olduğu için bayağı sorunludur. Ama genel olarak hasatta bunun dışında fazla sorun yoktur. Elle hasat edilebilir ya da sıyırma şeklinde hasat edilebilir. Genelde fındık bahçeleri eğimli olduğu için fındık hasadı gerçekten bazı yerlerde zordur. Yerin temiz olması gerekir. Çünkü olgunlaşan fındıkların bazıları yere dökülür. Karadeniz'deki fındık bahçeleri dip temizliği sürümü yapılmaz. Eğimlidir çünkü toprak erozyonu olmaması için. Fındık Karadeniz için bu nedenle eğimli yerlerde en iyi üründür aslında.
Nazlı yarim, yollarım uzak. Yollarıma kurmuşlar da demirden tuzak. Geçemiyorum geçeklerden, geçekler bana.
Karadeniz'in bir ucundan diğer ucuna Toprak ananın sonsuz bereketi her mevsim yeşerir.
Gönlümdeki çiçeklerden çiçek ver bana.
Her bir karış toprağına nice emek ekilir. Bu kez yine Karadeniz'de, Karadeniz'in bir başka zenginlik kaynağının izindeyiz. Rize'nin Pazar ilçesi Yücehisar köyünde çay bahçelerinin tam içindeyiz. Nereye gidersek gidelim, önümüze sunulan ilk içecek, dost meclislerinin vazgeçilmezi çaydır. Bazen bir yudumu ömre bedeldir. Şanını Karadeniz'in bereketli toprağından, eşsiz havasından, suyundan alır. Geçmişi ise yıllar öncesine uzanır.
Karadeniz'de çayın serüveni 1924 yılından başlıyor. 1937 yılında pratik olarak çay tarımı için ilk adım atılıyor. Batum'dan tohumlar getiriliyor, ekiliyor ve o günden bugüne geliyoruz. Çaydan önce Karadeniz'de çok büyük bir göç olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada ekonomik olmayan mısır ve diğer ürünler yetiştirilirken çayın gelmesiyle Karadeniz bölgesi sanayi ürününe kavuşuyor. Ve bu sanayi ürününe kavuşması sonucu Karadeniz'den çok büyük ölçüde göç duruyor. Ve Rize bölgesi belki de Türkiye'nin en çok gelir gelen illerinden bir tanesi oluyor.
Şu anda yaklaşık 780 bin dekar arazide ruhsatlı çay bahçelerinin çay tarımı yapılmakta. 1985 yılıyla birlikte özel sektöre açılan çay tarımı bugün yaklaşık 250 tane özel sektöre ait çay işletmesi ve devlete ait 46 tane yaş yaprak işletmesiyle birlikte çay teknolojisi, çay sanayi devam etmekte.
Ana vatanı Muson Asyası olan çay bitkisi yıkanmış ve kireçsiz topraklarda, yağışın bol olduğu, nemli, bulutlu ve serin ortamlarda yetişen funda türü bir bitkidir. Türkiye'de 18. yüzyılın sonlarına doğru sadece küçük bir kesim tarafından bilinirken, 20. yüzyılın başlarında tüm ülke sathına yayılarak tüketilmeye başlandı. 1939 yılında ancak 150 hektarlık alanda üretimi yapılırken, özellikle son yıllarda 500 kat artış göstererek 75 bin hektarı geçti. Çay bugün ülkemizde Gürcistan sınırından başlayıp Fatsa'ya kadar uzanan bir bölgede yetişti.
Doğu Karadeniz bölgesinde en çok Rize bölgesinde olmak üzere büyük yoğunluğu Trabzon ve Artvin illerinde, yani toplam 3 ilde, bir miktarda Giresun ilinde çay tarımı yapılmakta. Bilindiği gibi bu çay tarımı ruhsata tabi bir ürün. Yani devletten izin alarak yapılacak bir ürün. Ve bu 1992 yılında sabitlendi. Yeniden ölçümler yapıldı. Ve şu anda 780 bin dekar civarında bir arazide resmi kayıtlara göre çay tarımı yapılmakta. Bu çay tarımı başladığından bugüne kadar birçok evreden geçti. Prensip olarak elle toplamak esaslı. Sonradan bakıldı ki elle toplamak gerek işçilik açısından gerekse verimlilik açısından uygun olmadığı görüldü ve makas serbest bırakıldı ve bugün makasla ama gene manuel olarak çay toplanmaktadır. Makinalı çay toplamaya elverişli arazi miktarı son derece az olduğu için şu anda bu toplama biçimi en ideal olarak görülmektedir. Bu bizim 3 tane ilimiz, özellikle Rize olmak üzere çayın kaynağı, kaliteli çayın kaynağı. Bu kaliteli çaya biz elimizden gelen her türlü desteği vermek zorundayız diye düşünüyorum.
Çay, motorlu araçların bile çıkmakta zorlandığı, insanların dar patikalardan yürüdüğü alanlarda yetiştiriliyor. Hasat işlemi bu zor şartlarda çoğunlukla kadınların kullandıkları özel torbalı makaslarla yapılıyor.
Toplanan çay yaprakları yöreye özgü basit teleferiklerle taşınıyor. Kamyonlara yüklenerek çay alım merkezine götürülüyor.
Dünyanın birçok yerinde üretici bizzat kendisi getirip fabrikaya çayını teslim ederken bizim bölgemizde çay ilgili firmalarca belirlenen alım noktalarında, alım yerlerinde belirlettiği görevlilerce, çay eksperlerince satın alınıyor. Çay eksperleri bu aldıkları çayı kontrol ediyor, bakıyor, efsafa uygunsa, standartlarına uygunsa, kendi isteklerine uygunsa bu çayı alıyor. Aldıktan sonra kamyonlarla bunları fabrikalara gönderiyorlar.
Türkiye, dünyanın en önde gelen çay üreticilerinden biri. Hindistan, Sri Lanka, Çin ve Endonezya ise çay üretimi yapılan diğer başlıca ülkeler. Çoğunluğu siyah çay olmakla birlikte birbirinden farklı çay çeşitleri yer alıyor. Soframıza gelene kadar her biri farklı aşamalardan geçiyor.
Çeşitli çaylar var. Yeşil çay var, siyah çay var, beyaz çay var, kıvırcık çay var, kalem çay var. Ama bizim tabii esas bahsettiğimiz konu siyah çay üretimi. Yaklaşık %95'i Türkiye'deki çayın siyah çay oluyor. Bu siyah çayda klasik anlamda bizim ülkemizde baştan benimsenen bir ortodoks dediğimiz bir sistem var. Ortodoks yöntemine göre bu iş yapılıyor. Ama sonradan bizim kendi çayımızın gelişimine göre bu sistem değiştiriliyor. Adını koyabileceğimiz, işte çay sistemi diyebileceğimiz, kendimize özgü bir takım makine dizaynları, makine parkları yapılıyor. Ve bu sistemle çay üretiliyor. Ama bu çay üretiminde temel olarak 5 safha var. Bir tane soldurma safhası. Bu soldurma safhasında alım yerinden gelen yapraklar, soldurma üniteleri dediğimiz ünitelerde içerisindeki su oranı uçurulup içindeki su oranı %55'e kadar, yaş yaprağı su oranı düşürülene kadar soldurma ameliyatına tabi tutuluyor. Bu soldurma ameliyatında herhangi bir kimyasal işlem falan söz konusu değil. Sadece sıcak hava veriliyor. Sıcak havayla içerisindeki yaş yaprağın içerisindeki su miktarı %85'lerden %65'lere, 60'lara ve 55'lere indiriliyor. Soldurmada kalan yaklaşık 6 saat süre sonra, süre değişebiliyor tabii ki, kıvırma ünitesine geliyor. Kıvırma ünitesinde esas amaç solmuş olan çayı parçalamak ve bunu hücre öz suyunu dışarı çıkarmak ve burada esas çayı, siyah çayı oluşturacak olan fermentatif ürünlerin dışarı çıkışını sağlayıp bu işi siyah çayı üretimini başlatacak kısma getirmek. Bu andan itibaren bu işlem başlıyor. Arkasından oksidasyon dediğimiz veya fermentasyon dediğimiz üniteye geliyor. Burada yaklaşık 2,5-3 saatlik bir ameliyeden sonra kıvırma ve fermentasyon sonunda işlem tamamlanmış oluyor ve fırına veriliyor. Ve bu süreç içerisindeki gelişen kimyasal olayları fırında stabil hale getirerek %4 seviyesinde bir rutubette tasnif dediğimiz, yani classification dediğimiz, sınıflandırma dediğimiz üniteye gönderiyoruz çayımızı. Ve bu üniteye giden çay şu anda genel olarak devlet sektöründe kullanılan veyahut da işte genel yaygın olarak kullanılan 7 numaraya ayrılıyor. Ve bu 7 numara daha sonra paketleme tesislerinde birbiriyle blend yapılarak, harman yapılarak piyasaya sunuluyor çeşitli adlar altında.
Gelişen teknolojiyle birlikte çay fabrikalarda el değmeden paketleniyor. Farklı çay çeşitleri sonrasında marketlerde görücüye çıkıyor. Binlerce yıldır sıcak içecek olarak tüketilen çay son yıllarda özellikle yaz aylarında soğuk olarak da içiliyor. Yapısında bulunan polifenoller nedeniyle çay, diyetisyenler tarafından insan sağlığı için öneriliyor. Çay ve fındığın en önemli gelir kaynağı ulaşım zor ve engebeli. Ancak yöre insanı zorluklarla mücadele etmeyi yılmadan sürdürüyor. Ne de olsa Karadeniz insanı da gücünü bu topraklardan alıyor. Karadeniz'in bereketi toprağından, havasından ve en önemlisi de insanından geliyor.
Ağladım yana yana, ağladım yana yana, ağladım yana yana. Ellere deli oldu, damla düşmedim bana, damla düşmedim bana, damla düşmedim bana. Gözlerim dere oldu, damla düşmedim bana, damla düşmedim bana, damla düşmedim bana. Oy beni dertler beni, sevdanı beni, ona bir ana gitti, yolumu bir sevene. Oy beni dertler beni, ölümü dur beni, ona bir ana gitti, yolumu bir sevene.